Jön, kendi hayatına ver yön. Olmalısın yöneten, değilsin içinde sadece bir aktör. Ateş pahası pırlantayı tükür, hepsi pak benden Suge Knight olur. Champ, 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 champion. Sakin ol champion, kararmasın altın kolyen. Düşmanlar bir öğün cheat meal. Modumuz kapital. Oluruz yöneten, tutacak mı totem, ver yansın. Yansın, ver yansın. Ağzını düzelt, tekerleri kamber burarinin. Burarinin. Yeni genetik gibi düşüyorum diline tüm el alemin. Veriyor. İçtim sızdım çirkinleştim, değil güzelleşmek için. Hiç böyle seyretmemiştim. Şehir nefesimden sessiz şu an. Aklım darmadan. Düşmez kalkmazsan gel, çok geç kalmadan. Düşmez kalkmazsan gel, çok geç kalmadan. Düşmez kalkmazsan. Aptal bir gençtim, bu cehennem ikimize dar. Fark etmemiştim, yaraları deştim tekrar. Bir kez daha hüsran yok canım sağ. Baloncukları say. Çekip üfledikçe özgürlüklerine kavuşuyorlar. Baloncukları say. Var olup asla yok olmayacakmış gibi. Ekonomi down, yaşıyorum lüks. Yine de sizi bırakıyorum hayran. Dedikodular baba gibi sükse. Ağzınıza göre dağıtırım paylar. İşe koyulmam, koyulalı yüz. Amacın değilse eğlence, hızlıdan indireli. Ya da Pangolodi hadlerini bildirelim. Son manzara Magnum'un gümüş kabzası. Aldım canımı Azrail'e iş.